Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil edhar ve ala cemi'il enbiyâi vel murselînel ebrar. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bugünkü dersimizin tesirini kalbimize imla eylesin. Kardeşlerim, gölgesi üzerimize düşmüş bulunan Kadir gecesine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Rabbim şimdiden Kadir gecesine en güzel şekilde hazırlanıp o geceyi layıkı vecih ile dolu dolu ihya etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kadir gecesi denince aklımıza Kur'an-ı Hakim geliyor. Kur'an bir kalbe gerçekten indiğinde neleri değiştirdiğinin apaçık delili asr-ı saadettir. Nasıl ki kupkuru bir toprak gökten inen yağmur sularıyla beslendiği zaman nasıl kıştan sonra bahar yaşıyorsa, Kur'an'ı kalplerinin baharı kılan hayatlar da işte öylesi bir değişim ve dönüşüm yaşamışlardır. Peki sahabiler başta olmak üzere bin dört yüz yıldır nice hayatı değiştiren, nice kalbi kıştan bahara sevk eden Kur'an bizim kalplerimize ne kadar indi? Hayatımızı ne kadar Kur'an'la yaşıyor, ne derece Kur'an'la düşünüyoruz? Kaç sure, kaç ayet gerçekten indi kalplerimize? Hazreti Peygamber'e bir gün sahabilerden biri sorar. Ya Resulallah, kalplerin cilası nedir? Resulullah yanıt verir. Kur'an okumak ve ölümü hatırlamak.
Şimdi kardeşlerim, malumunuz hızla gelişen dünyada tek tip bireylerin çoğaldığı, herkesin birbirine benzediği şu günlerde, şu son zamanlarda kendimizi dünya hayatına öyle bir kaptırmışız ki sanırsınız her dem bu dünyada kalınacak. Beyinlerimize hemen hemen her gün kitle iletişim araçları olsun, gerek sosyal medya, gerek birebir sözel ve yazılı olarak zehirler pompalanmaktadır. Bu zehirler bizi tek dünya hayatına adapte edip sürekli tüketen ama düşünemeyen varlıklar olma yolunda bir sürü haline getirmiş durumda. Çok az kişi bunlardan kavli bir imanla sıyrılabilmiş durumda. Ama tehlike korkunç boyutta kardeşlerim. Kalplerimiz ilahi vahyin eseri olan Kur'an-ı Hakîm'e kapanmış, içindeki mesajlardan gafil kalınmış. Bakınız Hadid suresinin on altıncı ayetinde Yüce Yaradan kullarına şöyle seslenmekte. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. Evet. Rabbimiz bu ayet-i celilede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! İman edenler! Ayetin başında ifade böyle değil ama ayet şöyle başlıyor. İman edenler için diye başladığı için ben de ey iman edenler diye başta kendi nefsimle beraber sizlere hitap ediyorum. İman edenler için öyle bir zaman gelmedi mi ki Allah'ın zikrine ve hak olarak indirilen Kur'an'a karşı kalpleri yumuşamasın da onlar daha önce kendilerine kitap indirilen ve zaman geçtikçe kalpleri katılaşan kimseler gibi olmasın. Şimdi ayet gayet açık ve net. İman edenler için öyle bir zaman gelmedi mi ki Allah'ın zikrine ve hak olarak indirilen Kur'an'a karşı kalpleri yumuşasın da onlar daha önce kendilerine kitap indirilen ve zaman geçtikçe kalpleri katılaşan kimseler gibi olmasın.
Şimdi kardeşlerim, bir dönemin katı ve zorba bir adamı olan Fudayl bin İyaz, bir gece yarısı aşık olduğu cariyeyi görmek için komşu evlerden birine tırmanırken başka bir evden bir hafızın okuduğu Kur'an ayetlerini işitiyor. Hafız yukarıda da yazılan e, biraz önce bahsettiğim o Hadid suresini okuyor. Bunu işiten e, Fudayl bin İyaz tir tir titriyor. Geldi ya Rabbi, geldi ya Rabbi diye duvardan atlıyor, tövbekar oluyor. Peki neden? Çünkü Kur'an'ın tedavi edici ve arındırıcı nefesinin bir numunesini görmüşlerdir de o yüzden. İşte bu örnekten anlıyoruz ki tek bir Kur'an ayeti bile ölmüş bir kalbi diriltmeye yetiyor. Ve kıssa bizi şöyle bir soru sormaya sevk etmekte. Altı, altı yüz bin küsur ayetten kaçı hayatımıza ve kalbimize gerçekten inmiş durumda? Kaç ayet Fudayl gibi zamanının zorbalarının kalbini titretiyor? Henüz hayatımıza inmemiş onca ayet varken bütün sıkıntımız bundan kardeşlerim. Kur'an'ı hayatlarımıza ve kalplerimize indiremediğimizden bunca ruhsal hastalık mevcut. Dolayısıyla yine Kur'an'da en çok zikredilen ayrı bir vakıa da İblisin emri ilahiye karşısındaki isyanı. İlgili ayetlere baktığımız zaman ilgili ayetlerde anlatıldığı üzere Yüce Rabbimiz, Kadir-i Zülcelal olan Yüce Rabbimiz Hazreti Adem'i yaratıyor, meleklerden ve iblisten ona secde etmesini emrettiğinde melekler itaat ediyor fakat iblis ise isyana yöneliyor. Kibri karşısında itaatsizlik edip Yüce Emre karşı gelince önünde iki yol beliriyor. Ya işlemiş olduğu bu yanlıştan kabul ve itiraf ile tevbe istiğfar edip Rabbinin rahmetine sığınacak ya da yaptığının doğru olduğunu ileri sürecek, Cenab-ı Hakk'ın gadabını celbedecek. Bilindiği üzere iblis ikincisini tercih ediyor. Ululuk ve üstünlük taslayan iblis ateşin topraktan üstün olduğunu savunuyor. Kibre sapan ve kibirle saptıracak olan bir mahluk olarak kendisini haklı görüyor.
Peki iş bununla bitiyor mu? Hayır, iş bununla da bitmeyecek elbette. Hazreti Adem'i yasak meyveden yemeye ikna ediyor, yoldan çıkarıyor, Allah'ın gazabına maruz bırakıyor. Ve kaldı ki düğümler tam da bu noktada da çözülecektir. İki yanlış, iki duruş ortaya çıkacaktır. Hazreti Adem yaptığı yanlıştan dolayı tevbe ve istiğfar ile af dileyecek, yanlışını kabul edecek, Rabbini yüceltecektir. Şimdi bu vakıa ile biz olaya baktığımız zaman kardeşlerim, evet bizler her an yanlışa sapmaya, yoldan çıkmaya, kibre kapılmaya müsait varlıklarız. Çünkü bu yanlışlardan dönmeyi ve bize tövbe kapılarını her daim açık bırakan Rabbimiz olan Kadir-i Zülcelal, bakın ilgili ayette bize neler söylüyor. Bakara suresi yüz altmış numaralı ayet. Ancak tevbe edenler, kendilerini ve başkalarını düzeltenler, kendilerini ve başkalarını düzeltenler ve indirileni açıklayanlara gelince artık onların tevbelerini kabul ederim. Ben tevbeleri kabul edenim, esirgeyenim. Şimdi kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim kıssalarının e, en güzelinde Yusuf kıssasında yine bize ibretlerle yüklü mesajlar bahşetmekte Rabbimiz. Bilindiği üzere Yusuf kardeşleriyle büyük bir imtihanla karşı karşıya kalıyor. Kardeşlerinin Yusuf'un üstünlüğünü anlayıp ondan kurtulmak üzere planlar yaptığı derken e, en büyük kardeşlerinin kuyuya atılması fikrinde birleşiyor ve Yusuf'un karavancılara birkaç dirheme satıp Mısır'da kölelikten iffette ve bir yığın musibetlere gark olduğu anlatılıyor. Evet. Mısır'da kölelikten iffete ve bir yığın musibetlere gark olduğu anlatılıyor. Yakup Aleyhisselam olayların iç yüzünü biliyor. Bildiğinden dolayı şöyle bir nidada bulunuyor. Diyor ki ben keder ve üzüntümü ancak Allah'a anlatırım. Evet. Yusuf'un ölümüne her daim ümit ile bakıp ayrılığa karşı sabır ve Allah'tan yardım demiştir.
Derken Yusuf'un zindana atılışı, kralın e, hanımının iftirası karşısında zorlu süreçler geçirip Allah'ın dilemesiyle Mısır'a aziz olup kardeşlerini tövbeye davet etmesi ve en nihayetinde kutsal bir e, vuslat ile son bulan kıssaların en e, kutsi olanı bizlere çok güzel mesajlar vermekte. Bunlardan ilki, üzüntü ve kederin yalnızca Allah'a arz edilmesi. İkincisi, kardeşlerim, bana düşen artık yalnızca sabırdır ayetiyle musibetler karşısındaki duruş ve tavrımızın çizgisi ve üçüncüsü, Allah'ın kullarını feraha ve rahata erdirmesinden asla ümit kesmeyiniz. Zira kafir toplumdan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Gerçekten tek kelimeyle harika olan bu üç mesajı alıp hayatımızın ve dertlerimizin şöyle tam ortasına koyduğumuzda olaylara bakışımız ve duruşumuz Allah'ın izniyle değişecektir kardeşler. altı bin küsür okunmamış mesajınız var diye bir ibare belirse telefonunuzda, acaba açımız açmadan ne kadar durabileceğiz? altı bin küsür okunmamış mesajınız var diye bir ibare belirse, bir yazı gelse karşımıza telefonumuzda, acaba kaçımız açmadan ne kadar durabileceğiz? Sanıyorum ki bir saat bile dayanamadan açıp durmak isteriz. Açıp okumak isteriz. Hele bu mesajlar bir de sevdiklerimizden geliyorsa değmeyin keyfimize. Peki, elhamdülillah Müslümanız deyip bize bin dört yüz yıl öncesinden yollanan altı bin okunmamış mesajımız varken bu rahatlık neden? Neden bu rahatlık? Merak edip seni yoktan var eden, sana şekil ve suret veren ve ayetle bunu bildirip biz insanı en güzel şekilde yarattık diyen Yüce Rabbimizin bu mesajlarını okumandan seni alıkoyan nedir? Kaldı ki kardeşlerim, bir başka ayette Rabbimiz, ey insan, ihsanı bol olan Rabbine karşı seni aldatan nedir? Bakınız, e, muhterem Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu bir araştırma gerçekleri gün yüzüne çıkarmaktadır. Müslümanların bu kadar çok olduğu bir ülkede Tecavüzün, çok affedersiniz, savaşın, ihanetin kol gezdiği bu coğrafyada sözde Müslüman olduğumuzu kabul edelim. Hala kelime-i şehadetin anlamını ve manevi ruhunu idrak edememiş binlerce insanın en büyük sorunlarından biri, belki de binlercesi Kur'an'dan uzak düşüp, sünnete uygun yaşamayıp Kur'an ahlakıyla uzak düştüğümüz içindir. Bunca huzursuzluk, tahammülsüzlük belki de henüz üzerimize inememiş ayetler içindir. Bilenle bilmeyenin aynılaştığı, doğrunun yanlışa bulaştığı bu çağda bizi yalnızca bu ayetler kurtarabilecek. Hayatımıza inerseler tabii ki. O yüzden Allah hepimizden hem razı hem de yardımcımız olsun. Kardeşlerim, Kur'an yeryüzüne indi mi? İndi. Evet. Hepimiz biliyoruz. Kadir Gecesi'nde indi Kur'an. Yeryüzüne indi. Evlerimize indi mi? Evlerimize de indi. Peki şimdi soruyorum. İman ettiğimiz altı bin küsür Kur'an ayetinden kaç tanesi gerçekten kalbimize indi? Kaç ayet üzerinde düşündük, anlamaya çalıştık ve dahası yaşamaya çalıştık? Soruyorum, Maide suresinin ana konusu nedir? Peki ya En'am, Enfal, Ra'd? Bir yanda bir ayetin manasını acaba doğru mu anladım diye çöllere düşen yüzlerce kilometre yol alanlar, bir yanda tüm iletişim imkanlarına sahip olan farklı farklı müminlerden ayetlerin anlamlarına bir tık kadar uzakta olan bizler. Hayatımızda henüz inmemiş ayetler kalmamasını Rabbim hepimize nasip eylesin. Kardeşlerim, açın aklınızı ve kalbinizi o kitaba ki size inmemiş, kalbinize yerleşmemiş tek bir ayet dahi kalmasın. Bütün ayetleriyle Kur'an dünyamızı ve hayatımızı aydınlatsın inşallah. Şeytan bıkmadan sağdan, soldan, arkadan, önden her türlü vesvesesini içimize ince ince işlerken bizim kaç tanemiz Allah aşkına Kur'an'a sığınmayı düşünüyoruz? Hangi ayeti tam manasıyla kalbimize indirip de ona göre yaşamaya çabalıyoruz, gayret gösteriyoruz?
Açıkçası insan Rabbinin rızası dairesinde karınca kararınca yürürken şeytan ilk önce günaha sevk ve teşvik ederek ve peşi sıra günah işleterek onun yolunu keser. İlk tuzak budur. Bundan sonra ise işlenenin günah olduğunu bilip tevbe ve istiğfarla tekrar Rabbinin yoluna dönme çabamızı artık her şeyin bittiği kabilinden bir ümitsizlik aşı, aşılayarak engellemeye çalışır. Bu da ikinci tuzağıdır. Rabbim hem şeytanın tuzaklarından, bütün şeytanların tuzaklarından ve nefsimizin şerrinden ve tuzaklarından bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak tevbe edenlerden eylesin inşallah ve tevbesi kabul olanlardan eylesin kardeşlerim. Allah hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.